Güzel gel beri gel beri, bir gönüle nazar eyle. Güzel gel beri gel beri, bir gönüle nazar eyle. Güzel gel beri gel beri. Çok güzel bir deyişimiz. 18'lik. Geçen pazar attığım bacacılar yüksek yapar bacayı makamının aynısı. Donanımda aynı. Yani Nişabur da dediğimiz Türk klasik müziğinde, sanat müziğinde Nişabur makamı olarak da bildiğimiz Si natürel, Do diyez alan bu güzel 18'lik eserimizle geçen attığım eserle aynı olduğundan, karakterist olarak da aynı tarz kullandığımızdan dolayı o yüzden bu eseri hemen onun ardına tarif etmek istedim ki eliniz ısınmışken zorlanmadan bu eseri de geçesiniz diye.
Çözümleme.
Do diyez işaretimiz var. Ritmik olarak 18'lik, notasyon yazım olarak 8'lik ve 4'lükler üzerinden yazılmış. Vuruşlarımız görüyoruz burada. Ters V diyebiliriz veya ok işaretinin çatısı da diyebiliriz. Bu şekilde göründüğü zaman çekerek alıyoruz. Keza burada da var. Bakın şurada da var. Yani birçok yerde var. Şurada var. Eserin seyir akışı 18'lik olduğundan bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 4 şeklinde seyrediyor.
Her iki ölçü kendi içerisinde tekrarları var. Bakın şurada da aynı. Burası da keza aynı. Tabi illa siz bunu bu kadar tekrar etmeniz de gerekmeyebilir. Yani herkesin kendi bir düşüncesi vardır, bir yorum tarzı vardır. Ona göre ama eser istiyor onu. Çaldığımız zaman tekrarı istiyor kendi içerisinde. Notaları yine alta bazı arkadaşlarımıza yardımcı olsun diye yazdım. Örneğin re, do, re burada eşittir demişim. Yani bunun aynısı. Bol miktarda röprizlerimiz var. Kaynak kişi Aşık Süleyman Elver, derleyen Nida Tüfekçi, Malatya Arapkir bölgesinden güzel bir eserimiz. Güzel Gel Beri Gel Beri, bir diğer ismi de Nazar Eyle diye geçiyor. Şimdi bonasına bir bakalım. Şöyle re do re re do re re do re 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 do si do si do si si re do re re do re re do re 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 do si do si do si si do fa mi re mi re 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 do si do si do si si do fa mi re mi re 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 do si do do si si fa mi re fa mi re fa mi re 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 do si do si do si si fa mi re fa mi fa mi re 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 do si do do si si re do re re do re re do re re do si do si do si si. Yani bakın burası zaten şurayla aynı. İki kez okumayayım, bu birer kez yapayım, kısa olsun. Do re, burada şan girişi başlıyor. Do re mi re mi re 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 do si do do si si do re mi re mi re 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 do do si do si si fa mi fa mi re mi re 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 do si do do si si re do re re do re re do re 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 do si do si do si si. Bakın şurası şurası şurayla hep aynı. Aslında eser içerisinde çok tekrar var. Sadece şanda biraz farklılık var. Girerken bu kadar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir de solfejine bakayım. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, fa, mi, re, mi, Re, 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 do, si, do, si, do, si, si, fa, mi, re, fa, mi, re, fa, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, fa, mi, re, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, re, do, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, şan. Do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, do, si, si, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, do, si, si, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, re, do, re, re, do, re, re, do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, re, do, re, re, do, re, re, si, do, si, do, si, si. Ve bu şekilde solfeji. Yani eser şurayı çaldıktan sonra burada giriyor. Güzel gel beri gel beri, do si do si si, bir gönüle nazar eyle, do si do si si, görür göz işitir kulak, do si do si si, nazar eyle nazar eyle, do si do si si. Yani bu şekilde şanda ufak tefek değişiklikler var ama o kadar da çok önemli değil. Yani zaten eseri çaldığınız zaman, esere hakim olduğunuz zaman sazda duyduğunuz nüanslar sizi otomatikmen şanda da yönlendirecektir diye düşünüyorum. Zamanla kulağınız aşina olduktan sonra rahatla eseri geçebilirsiniz. Biraz zaman istiyor bu tür eserler. Hani çiğler özünde pişince der ya aşık. Evet, şimdi pratiğe bak. Evet, pratikle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu güzel 18'lik eseri her bağlamacının repertuarında bulunması gereken bir deyiş olduğunu düşünüyorum. Biraz zorlanacaksınız biliyorum. Fakat geçen hafta bacacılar yüksek yapar bacayı aynı makamda olduğu için Türk Sanat Müziği'nde nişabur dediğimiz makamla seyri aynı olduğundan bu hafta bu eseri hazırlıyorum ki fazla zorluk çekmeyesiniz diye. Donanımda si natürel ikinci parmakla alıyoruz. Do diyezi beşinci parmakla alacağız. Re'yi üstten üçüncü parmakla vurup çekeceğiz. Do diyez olacak. Diğer Re'yi aşağıdan ki Re'den de alabilirsiniz. Buradan da alabilirsiniz. Fark etmiyor. Re, do, re, re, do, re bu şekilde de alabilirsiniz.
Bu şekilde de alabilirsiniz. Evet. İlk iki birimlerimiz üçer sekizlik 1 2 3 1 2 3 ve bir sonraki kalan iki birimlerde ikişer sekizlik haliyle 1 2 3 4 olarak diyoruz. Ritmik akışı eserin yani şu 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4. Buradan hazırlığımızı yapıyoruz böyle. Re, do, re, re, do, re. Vurup çekiyorum. Re, bakın re, do, re, do, re, re, do, re ve re, do, re, re. Takiben dörtlüyü de alıyoruz. Re, do, re, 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 do, re, re. Yani 1, 2, 3, 4'ü demek istedim. Şimdi ölçüyü toparlıyorum. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, re. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, re. Birkaç alternatif var. Video sonunda onları da sizlere tarif edeceğim. İkinci ölçümüze gelince bakın. Re, do, si. Re'yi vurup çekiyoruz. Re, do, si. Re, do, si. Yukarıdan re'yi vuruyorum, çekiyorum. Do alıyor, aşağıdan yukarı si'yi alıyorum. Si natüreli. Re, do, si. Re, do, si, do, si, do, si, si. Re, do, si, do, si, do, si, si. Buradaki do'lar bir dörtlük birim olduğundan süslerseniz daha lezzetli olacaktır. Şu. Bakın do, do, si, do, si, si. Re, do, si, do, si, do, si, si. Re, do, si, do, si, do, si, si. İki ölçüyü birleştiriyorum. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si. Evet. Şimdi buradan do, buradan do'yu vurup süslüyoruz. Do, bakın. Do, fa, mi, do, fa, mi, do, fa, mi, re, mi, re, re. Do, fa, mi, re, mi, re, re. Tabii mi burada yine trilliyoruz. Do, fa, mi, re, mi, re, re. Do, fa, mi, re, mi, re, re. Do, fa, mi, re, mi, re, re. Dördüncü ölçümüz ikinci ölçüyle aynı. Re, do, si, do, si, do, si, si, do, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si.
Evet, sırayı tamamlıyorum. Re do re re do re re do re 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 do si do si do si re do re re do re re do re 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 do si do si do si do fa mi re mi re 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 do si do si do si si do fa mi re mi re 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 do si do si do si si. Evet, ikinci sıradan devam ediyoruz. Şimdi burada iki parmağı aynı şekilde basıyoruz. Aynı anda basıyoruz ve bakın fa mi, fa'yı çekiyoruz. Fa mi, fa mi re, fa mi re. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4. Yani fa mi re fa mi re fa mi re re fa mi re fa mi re fa mi re re ve yine re do si do si do si si. Hep tekrara düşüyor zaten. Fa mi re fa mi re fa mi re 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 do si do do si si fa mi re fa mi re fa mi re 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 do si do do si si. Evet, şimdi 7. ve 8. ölçüler 1 ile 2'nin aynısı olduğundan tekrar onu da akabinde ekliyoruz buraya. Yani ikinci sıranın 3. ve 4. ölçüleri ne dedim? Birinci ile ikincinin aynısı. Yani şunu yapacağız. Re do re re do re re do re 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 do si do si si re do re re do re re do re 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 do si do si do si si. Bu durumda ne oluyor? İkinci sırayı çalıyorum komple. Fa mi re fa mi re fa mi re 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 do si do si do si si fa mi re fa mi re fa mi re do si do si do si si re do re re do re re do re re. Evet, yukarıdan alıp geldiğimizde bu yani ikişer ölçü ikişer kez tekrarladığımızdan 4, 8, 12, 16 ölçü çalıyoruz ve ondan sonra şana giriyoruz. Şimdi yukarıdan alıp geleceğim bir şana kadar. Evet. Re do re re do re re do re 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 do si do si do si si re do re re do re re do re si do si do si si do fa mi re mi re re.
Evet, ne yaptık arkadaşlar? Şimdi geldik şana. Şanda da çok farklılık da öyle yoktur. Zaten çoğu tekrardan ibaret. Buradan yine çıkıyorsunuz. Do, re, mi, re, mi, re, re. Do, re, mi, re, mi, re, re. Ve yine aynısı. Re, do, si, do, si, do, si, si. Bakın hep tekrara düşüyor. Do, re, mi, re, mi, re, re. Re, do, si, do, si, do, si, si, do, re. Sıranın üçüncü ve dördüncü ölçüsüyle aynı. Yani tekrar. Do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si, do, re, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si. Ve sıra bitmiş oluyor. Bu üçüncü sıramız. Şimdi aşağıdan devam ediyoruz. Son sıramız. Keza orada da yine eklemleri, ikinci ölçüleri hep tekrardan ibaret. Yani şurada fa, mi, fa, bakın. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, re. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, re. Ve yine re, do, si, do, si, do, si, si. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, si. Son iki ölçümüz 1 ile 2'nin aynısı. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si. Sırayı tamamlıyorum. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si, si. Fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, do, si, do, si. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si. Re, do, re, re, do, re, re, do, re, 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 do, si, do, si, do, si, si. Evet, eser burada bitti. Yani ne oldu? Hep böyle tekrardan ibaret. Sürekli ikinci ölçüler tekrara düşüyor. Evet arkadaşlar, şöyle toparlayacağım. Baştan alıp geliyorum şana. Şanda da bir ruble okuyacağım. Evet, şimdi Güzel gel beri gel beri, bir gönüle nazar eyle. Güzel gel beri gel beri, bir gönüle nazar eyle. Görür göz işitir kulak, söyler dile nazar eyle. Görür göz işitir kulak, söyler dile nazar eyle. Nazar eyle, nazar eyle, adülerden nazar eyle. Gel gir gönlümün şehrine, aç dükkanı pazar eyle. Bakın kararda da si perdemizde kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bir öyle bir şekilde bir örneklemek istedim. Tamamını söylediğim zaman yaptığımda mutlak telife takılıyorum. O yüzden böyle kısa kesmek zorunda kalıyorum. Şimdi alternatif bölümlerinde şöyle burada Re'yi alabilirsiniz. Bakın burası Re boğma. Burası do diyez, sol diyez. Şurada rahatlıkla çalabiliyorsunuz yani do. Yani şurada bu şekilde ve fa mi re fa mi re bunun yerine şurada alabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Sonra yukarıdan pençeyi alaba alabilirsiniz. Bakın buradan zaten bakın 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4.
Yani şu hareketi burada yapabilirsiniz. Tabi burada nedir? Bakın fa, mi, re, re'yi buradan alıyorsunuz. Aynı hareketi. Bakın. Evet, Şah Hatay'ın bu güzel eserini de bu şekilde tarif etmiş oldum. Zor bir eser, uzun soluklu, bazen nefeste sıkıntı çekiyorum. Ama güzel oldu diye düşünüyorum. Repertuarınızda bulunsun, bir gün lazım olur. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Bu ara çok istekler alıyorum. Fakat biliyorsunuz malum ben burada bir müzik okulunda öğretim görevlisiyim. O yüzden biraz okullar açıldı. Yoğun çalışıyoruz. Daha tam öğrencilerin saatlerini ile uğraşıyoruz. Tam anlamıyla oturtturamadık. Biraz zaman aldı. O yüzden isteklerinizi şu anda biraz ara vermek zorundayım. Çünkü bazılarının notaları mevcut değil. Onları oturup yazmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek umuduyla diyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.